Bugünkü dersimize ait olan ayet-i kerime de ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. Tekvîr Suresi 8 ve 9. ayet-i kerime. Bu ayet-i kerime kıyamet sahneleri arasında kız çocuklarının diri diri gömülmesi suçuna dikkat çekilerek hem sarsıcı hem de belagat bakımından çarpıcı bir ifade ve'd kullanılır. Beyan ilminde buna baktığımız zaman suilet soru sorulduğu zaman mecazi akli devreye girmiş oldu. Fiili normalde failden faile yönelir. Fakat burada soru suçluya değil, suçun mağduruna, öldürülen kızın kendisine yöneltilmiştir. Bu failin korkunçluğunu ve suçun büyüklüğünü akıl dışı bir ifade ile yansıtır. Bu akli mecaz olarak aklınızda kalsın. Burada kinaye de var. Mev'udetu ifadesinde Arap toplumunun vahşi bir geleneğine işaret eder. Bu tek kelime ile bir dönemin ahlaki çöküşü kinayeli bir biçimde ifade edilmiştir. Burada istifhami tevbihi var dedik. Azarlayıcı soru sorma. Bi eyyi zemmin kutilet ifadesi gerçek bir bilgi öğrenme amacıyla değil, şiddetli azarlama ve kınama içindir. Bu tür soruya istifhamı tevbihi denir. Belagatın incelikli sorularındandır. Meani ilminde bu ayet-i kerimelerde takdim ve tehir söz konusudur. Bi eyyi zembin ifadesi fiilden önce getirilmiş. Böylece dikkat sebebe çekilir. Bu suçsuzluğun altını çizer. Mukabele var ama ters mukabele. Burada katil sorgulanır. Ancak burada kurban sorgulanarak suçlunun yüzüne suç sarsıcı bir şekilde çarpılmış olur. Bu da ters mukabele sanatıdır. Meani ilminde bir de hasf yoluyla veciz anlatım vardır. El-icaz bil hasf. Geçen dersimizde gördüğümüz gibi. Katili soran yok. Hüküm verilmiyor ama tek soru her şeyi anlatıyor. Ne kadar az sözle çok anlam yüklendiği de burada görünüyor. Bedi ilminde bu ayeti değerlendirdiğimiz zaman tibak var mıydı bir önceki dersimizde olduğu gibi? Evet. Su ilet, konuşma, hesap sorma, tibak-ı manevi var.
Bu suilet ile kutilet kelimeleri anlamsal olarak zıttır. Biri konuşma, hesap sorma, biri öldürme ya da susturma anlamı gelir. Biri diriliği ve hesap sormayı, diğeri ölümü temsil eder. Burada bedi ilminde bir de tecrid var dedik. Kız çocuğu sanki bağımsız bir şahsiyet gibi sorulan taraf yapılmıştır. Bu onu soylu ve masum bir varlık gibi soyutlayarak sunar. Buna tecrid sanatı denir. Tehalüfü lazimeyn ki geçen ayetimizde de yine detaylı olarak incelediğimiz bu ayetlerde de öldürülen birinin konuşması ve sorguya muhatap olması normal şartlarda mümkün değildi. Burada iki lazım, yani ölü olmak ve konuşmamak birbiriyle çelişir. Yani öldüğü halde soruya muhatap kılınması tehalüfü lazimeyndir. Ama bu çelişki ayet içerisinde hikmetli bir gerilim ortaya koyar. Belagatta özetini yaptığımız zaman beyanda mecazi akli var, kinaye var, istifhamı tevbihi var. Meani ilminden baktığımız zaman takdim ve tehir var, hazıf var, ters mukabele var. Bedi' sanatında ise tibak-ı manevi, tecrid ve tehalüfü lazimeyn var dedik. Bugünkü dersimizde burada kalsın. Bir sonraki ayette görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.